Şimdi Manisa e, Salihli Bozdağ yolu arasında gidiyordum. İki tane genci gördüm ve arabayı durdurdum. Ama öyle bir davranış yapıyorlar ki önce şöyle göstereyim. Yolların kenarları çöp, pislik, ne varsa gördüğünüz gibi. Ama ellerini almışlar çöp poşetine. Kolay gelsin kardeşim. Bunu böyle yapmak nereden geldi aklına?
Yani abi genelde yangın çıkıyor etrafta. E, çoğu da şeylerden ve cam şişelerden oluyor.
Evet. Ha-
Ben de yani arkadaşımla beraber.
Evet arkadaşım, kolay gelsin kardeşim. Helal olsun ya. Sizin gibi gençlerle gurur duyuyorum. Valla.
Sağ olasın abi.
Buralı mısınız? Salihli mi?
Aynen Salihli abi.
Allah sizi doğuran anaya selam olsun ya. Helal olsun.
Sağ olasın abi.
Evet, yangınlar sebep oluyor.
Yangınları sebep oluyor. Zaten
Doğa tahribatı uğruyor.
yani bir yere fotoğraf çekmek istiyorsun ama
Maalesef çöpten kötü. Son kez e, topluma ya da halka söylemek istediğin nedir?
bence ülkemize sahip çıkalım.
Doğayı koruyalım.
Bize emanet ettikleri ülkeye sahip çıkalım. Doğayı da koruyalım. Bu şekilde yani il- geleceğe de iyi bakış oluruz.
Görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz abi.
Elinizi kolunuzu sağlık. Allah'a emanet olun.
Merhabalar. Dün burayı biz temizlik yapmıştık gençler olarak arkadaşlarımızla beraber. Yani burası dün hani ne varsa dibine kadar topladık ellerimizle. Sigara izmaritine kadar toplamıştık. Ama ertesi gün geldiğimizde bakın vaziyet bu yani. Gerçekten ayıp ya. Çok kötü ya. bir, iki, üç. Hani şu bira şişeleri. Bakın şuraya kadar gitmiş. Burada cips var. Hani bütün emeklerimize yazık oldu şu anda. Ve burayı toplamak bize neredeyse sadece bu kısım yani şuraya kadar toplamak bize bir saat, bir saatimize mal olmuştu. Hani gerçekten bu ayıp ya. Hani bu bizim hevesimizi de biraz heveslerimiz gidiyor sonuçta. Burayı temizliyoruz ve ertesi gün gördüğümüzde böyle oluyor. Gerçekten çok kötü bir durum. Hani bunu yapmasanız olmaz mı ya? Hani şunları bir poşete koyup bir çöpe atsanız olmaz mı? Gerçekten çok yazık.